Arkadaşlar bugün Sude ile beraber Çemberde Kal, Büyük Ödülü Kazan oyunu oynuyoruz. Sude çemberin içerisinde arkadaşlar bir yarım saat 45 dakika falan durmaya çalışacak.
İnge.
Eğer Sude içerisinde durursa büyük ödülü kazanacak.
İnge.
Evet Sude.
İnge. İnge. Bunun içine bir şey daha koyar mısın?
Tamam, ben sana vereceğim. Sen çemberde kaldığın sürece sana farklı farklı şeyler vereceğim, tamam mı?
İçine koy.
Tamam, koyacağım, vereceğim. Arkadaşlara merhaba de.
Bir ben.
Arkadaşlar şimdi Sude'nin çemberi bu şekilde. Tam çember olmasa da Sude buraları biraz yamulttu arkadaşlar.
Ben yaptım anne.
Arkadaşlar Sude'nin çemberi bu. Bunun içerisinden çıkmamaya çalışacak. Sude çıkarsan kaybedersin, tamam mı?
Tamam.
Bir adım bile atarsan, duydun mu beni? Arkadaşlar Sude bir adım bile atarsa kaybedecek. Şimdi Sude çemberde kalma süren başladı.
Tamam.
Bir yandan da süre tutayım arkadaşlar. Sude nasılsın çemberde? İyi misin? Sude o zaman şöyle yapalım.
Tamam.
Ben sana süpürge makinesi vereyim. Sen evini temizle, tamam mı? Çemberini temizle, olur mu?
Tamam.
Bunu yapabilir misin?
Yapalım. Biz yapalım.
Arkadaşlar şimdi Sude'ye süpürge makinesi vereceğim. Evet arkadaşlar, Sude'ye bir tane süpürge makinesi getirdim.
Tamam.
Buyurun Sude Hanım.
Tamam. Aç.
Arkadaşlar ama ayağa kalk, odanı temizlemeye çalış. Çemberin ama dışına çıkarsan kaybedersin, tamam mı? Arkadaşlar Sude odasını temizliyor.
Pıs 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 pıs. Pıs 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 pıs.
Aferin. Pıs pıs değil o, süpürge makinesi. Hem pıs pıs hem de süpürge makinesi mi oluyor? Aferin. Arkadaşlar Sude odasını çok güzel yaptı. Yavaş ol Sude. <laughs> Sude evin çatısını kapatalım mı?
O da misli.
Tamam. Süpürge makinenin kenarı koy. Bir adım atarsan kaybedersin.
Tamam böyle.
Hayır. Adım dedim. Eli geçebilir arkadaşlar. Bir şey olmaz. <laughs> Tamam Sude.
Böyle.
Süpürge makinen orada kalsın. Şimdi evini kapatalım.
Bu bir.
Evine bir çatı yapalım.
Tamam. Yağmur yağmaz. O.
Sude geçersen kaybedersin. Şöyle yapalım. Çemberin üzerinden Sude oradan geçir bakalım. Kaldır.
Tamam.
Getir böyle. Sen de gir altına. Sude çatısı güzel oldu değil mi?
Ha, yağmur yağmaz.
Yağmur yağarsa orada korunursun, tamam mı?
Ha, bu benim üşer bölgem. Ben burada mışıl mışıl uyarım.
Aferin.
Yorgan örterim buraya. Mışıl.
Arkadaşlar Sude'nin çadırı oldu.
Yastık koyalım buraya. Mışıl mışıl uyur.
Uyur musun? Sana yastık vereyim mi bir tane?
Ha.
Arkadaşlar Sude'ye bir tane yastık vereceğim. Sude bakalım içerisinde uyusun.
Biraz al.
Ama Sude sana bir şey diyeceğim. Ayağın geçerse elenirsin, tamam mı?
Tamam.
Böyle.
Uyu bakalım nasıl uyuyacaksın. Arkadaşlara da göster.
Böyle.
Aha. <laughs> Arkadaşlar Sude'nin çemberi Sude'nin boyutuna göre tekrardan boyutlanıyor. <laughs>
Böyle oldu. Hemen böyle düzelteceğim. Hemen hemen
Yaptın mı? Elin geçebilir çemberden ama ayağın geçerse kaybedersin Sude.
böyle.
Arkadaşlar videonun sonunda Sude'nin büyük ödülünü göstereceğim. Tabii Sude içerisinde kalmayı başarırsa.
Ne yapıyorsun? Bunu iyice her oldu.
Tam bir şey olmaz, koy. Biraz oynasın. Ama öyle yanaştırmayacaksın Sude.
Ne?
Şöyle yap. Yerde de şöyle olsun ha. Uyu bakalım, arkadaşlara göster nasıl uyuyorsun. Uyu bakalım.
Böyle oluyor.
Bir 10 saniye uyu. Arkadaşlar Sude uyudu galiba gerçekten. Uyandı.
Ayağım değmedi mi?
Nasıl? Ayağın dışarı çıkmadı. Sude'ye arkadaşlar Sude'nin bir bebeğini getireceğim. Onu da çadırda.
O benim.
Arkadaşlar Sude'nin bebeğini getirdim.
Ben çıkarıyorum.
Al Sude, elbisesini giydir. Neden onu çıplak yaptın? Arkadaşlar Sude bebeğin yüzüne çizmiş. Neden çizdin Sude?
Ama makyaj olsun diye yatıştım.
He, makyaj mı yaptın? Aferin.
Dudağına da boyadım.
İyi yaptın.
Dudağını gösteriyorsun.
O zaman Sude bebeğin elbisesini giydir. Neden giydirmiyorsun?
Tamam. Hangi diyorsun?
Ben nasıl giydireyim Sude?
Lütfen.
Sen onun annesisin.
Ben aynı şey diyorum ki.
O zaman ona duş aldır.
Bir şey.
Duş alsın.
Tamam.
Soy.
Biliyorum da. Hakikaten dışarıda.
Evet.
Ayağına düşersin.
Arkadaşlar sakatlanmış bebek. Sude buna bir geçen tekme attı. Şaka yaptım. Tekme atmadı arkadaşlar.
Ben yapıyorum. Bak.
Sude ondan ses çıkıyor mu? Ağlıyor mu? Aa, arkadaşlar duyuyor musunuz?
Pist, meme istiyor.
Bebek ağlıyor.
Meme istiyor. O konusu var.
Uyut bakalım nasıl uyutacaksın?
Ama yorgan yapsam öyle.
Aa, ne getirebiliriz? Şu an bir şey örtmeyelim Sude.
Tamam.
Üzerine elbisesini ört.
Halı getiririz.
Olur. Sonra getirip. Aa, ne oldu Sude?
Bir şey olmaz.
Hani sen duş aldıracaktın?
Duş alalım. <laughs>
Böyle mi duş al? <laughs> Düşüreceğim bebeği.
Bak.
Sude.
Burası duş olsun mu?
Tamam olsun.
Tamam. Önce düzeltelim. Sonra şöyle sabun dökeyim mi?
Dök bakalım.
Ama acı düşür.
Bebek sabunu dök. Bebek şampuanı dök, tamam mı?
Tamam. Uslu olsun.
Arkadaşlar Sude çemberin içerisinde güzel vakit geçiriyor.
Evet.
Sude çemberin içerisinde sıkıldın mı?
Hakırdım.
Akşama kadar kalır mısın?
Tamam.
Tamam bakalım arkadaşlar, Sude akşama kadar kalırım dedi.
Bu da sana.
Habını dökelim. Arkana dön. Ama pis pis pis. Ağlamadı.
Arkadaşlar Sude bebeği yıkıyor.
Mr. Ball.
Ağlıyor mu bebek Sude?
Ağlıyor.
Ha, şu an gülüyor bebek. Duydunuz mu arkadaşlar?
Evet.
<laughs>
Çok komik.
Biraz kel bebek.
Bir şey olmaz. Ha, birazcık hacı var.
Evet.
Bir şey olmaz. Siz de çok He, çok tatlı.
Sen bebeğini seviyor musun?
Tadına bak tadına.
Sude sen bayağıdır çemberin içerisindesin. Acıktın mı?
Acıktım.
O zaman arkadaşlar Sude'ye büyük bir sürprizimiz var. Ona ne getireceğim biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen bekleyin, getiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Sude çember...
Tabak ne?
Bu sürpriz, gözünü kapat. Arkadaşlar Sude çok acıkmıştı çemberin içerisinde. Sude için büyük bir sürpriz yapacağım. Sude hazır mısın?
Hazırım.
Son mu kararın?
Hı.
Bebeği bırak kenara.
Bıraktım.
Ellerini uzat. Arkadaşlar Sude'ye ne veriyorum? 3 parça armut.
Bu benim odatasın. Bebeğim okuz.
Ama armutunu yemeyecek misin?
Yiyecek.
Bir taneyi arkadaşlar da görsün.
Bak.
Sağlıklı değil mi Sude armut? Aferin.
Dizim yanında da dizim çıktı.
<laughs>
Biliyor musun? Bak uyuyorsun, peri alıp alıyor.
He, dişini peri mi alıyor? Yastığın altına koyuyorum, peri gelip alıyor mu? Sen bunu nereden öğrendin?
Masal. İşte masaldan öğreniyorum.
Sude sen küçüktün tamam mı?
Hı.
Senin bir tane dişin çıkmıştı. Biz onu yastığın altına koyduk. Sonra periler gelip alıp götürdü. Sonra içerisine bir tane altın koydu. Bu hikayeyi biliyor musun?
Aha.
Aferin.
Ben ondan öğrendim.
Bu bebeği de koy Sude. Dişini çıkar. Yastığın altına koy. Bakalım altın gelecek mi?
Hı. Hakikaten.
<laughs> Tamam, şakadan koy dişini bakalım.
Hakikaten. Hayır.
Uyuyun bakalım sabah gelecek mi periler? Hadi ben de uyuyayım. Gözümü kapattım.
Aa, gelmiş mi?
Aç bakalım.
Aa, gelmiş.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Altın geldi.
Hı.
Sevin bakalım size. Yup bir de.
Yok bir hanımı.
Arkadaşlar Sude'nin bir altını oldu. Arkadaşlara da göster altını.
Arkadaşlar görüyor musunuz altını? Periler getirdi değil mi? Sihirli periler.
Aa, pil uçuyor.
<gasps> Dur, yere düştü. 3 saniye kuralı mı? Boş ver, yeme onu.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar Sude'nin beslediği bir kedi var.
Evet.
Eve arada giriyor.
Hı.
Yerlerde kıl olabilir. Ondan dolayı yere düşen şeyleri yedirtmiyor Sude evdeyken.
Hemen.
Sude, kedinin adı ne?
Kalsın.
Evet arkadaşlar, Sude'nin kedisinin adı Tyson. Sude arkadaşlar sokakta besliyor. Arada da bizim eve girmeye çalışıyor. Odaya çok fazla kez girdi. Yerlerde kıl oluyor. Bundan dolayı yere düşen şeyleri yemiyor değil mi Sude?
Ben onunla oynuyorum. Sonra elimi yıkıyorum bazen.
Hayır, her zaman yıkıyorsun değil mi?
Her zaman yıkıyorum. Bir oynuyorum. Ve ona eğiliyorum. Ona bakıyor. <laughs> Hangi parmağımı ısıracak?
Arkadaşlar Sude sürekli olarak kedisiyle oynuyor.
Ha.
Sonra gelip ne yapıyor? Eve girdiği zaman ellerini yıkıyor değil mi direkt?
Aha. Direkt görüyordum. Onu elimi yıkıyorum.
Direkt arkadaşlar Sude elini yıkıyor. Arkadaşlar galiba Sude akşama kadar burada duracak gibi duruyor. Sude hiç sıkıldın mı?
Sıkıldım.
Nasıl sıkıldın?
Ama hemen ama diyorum sıkıldım.
<laughs> O elma değil, o armut, tamam mı?
Ama
Aferin. Arkadaşlar şimdi size Sude'nin kazanacağı büyük ödülü göstereyim. Çünkü Sude akşama kadar burada durur değil mi Sude? Baksanız arkadaşlar hiç şey yok Sude, sıkılma durumu da yok. Şimdi size büyük ödülü göstereyim arkadaşlar. Ödülünü getirdim. Gözlerini kapat. Arkadaşlar Sude'nin büyük ödülünü getirdim. Sude muhtemelen akşama kadar da bu çemberin içerisinde kalabilirsin değil mi Sude? Bundan dolayı arkadaşlar Sude'ye ödülünü veriyorum. Bunu hak etti. Buyurun Sude Hanım. Cin gözlerini arkadaşlara da göster.
Oynayalım. Çok heyecanlıyım.
Arkadaş.
Oynama oynayayım. Oynama.
Tamam, biz bunu sonraki videoda çekeriz, olur mu?
Of.
<laughs> Nasıl oynanır size göstereceğiz arkadaşlar sonraki videoda. Cin gözlere Sude bunu kazandı arkadaşlar.
En oynarız.
Ama arkadaşlar sonraki videoyu gösteririz, olur mu?
Of.
Arkadaşlar Sude şimdi oynamamızı istiyor ama şimdi oynarsak video çok uzun olacak. Bundan dolayı oynadığımız zaman size de cin gözleneği göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bizi desteklemeyi, kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Beni de bakma.
Arkadaşlar güle güle de.
Arkadaşlar Sude biraz mutsuz oldu. Bu Cingöz Nene'yi de bu videoyu dahil edersek muhtemelen video bir saat olur.
Şimdi oynayalım.
Biz videodan sonra oynayacağız arkadaşlar. Sonra tekrardan sizin için bir video daha çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay yap Sude arkadaşlar.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.